Geçmişten bulurum.
Şu en iyisini bul ya.
Abi ben yazdık işte best haber. Ne yapayım, içine mi gireyim bro? Bakıyorum işte.
Top 25 diyor bak. Aa, top 5 diyor bir şey diyor. İzlemişsin yarısına kadar ne izledin ama. Bu ne oğlum, bunlar bok amına koyayım. Bir şey.
Ya bok kanka ya. Bok kanka ya. Word Thales Water. Ne demek lan Thales?
Uzun.
Ananı secure kasis var ya lan. Kanka gerçek mi? Kasis var. Şu mevzu makara mı?
Götü falan kırarım ki ben burada reis.
Kasis mi o harbi?
Kasis var oğlum. Seke seke gidiyor lavuk. Ya biz şuraya gittik ya. Hindistan havuz. Hindistan Aqua Park.
Ya bu boklu diye dalış istiyoruz ya.
Vardı bir tane ya, bir tane video. Hindistan'da böyle kalabalık amına.
Aha.
Ha gel amına.
<laughs>
Süper ya.
Kaç para bura?
Can kurtarana bak.
Vallahi gidelim amına.
Soldaki can kurtaran tipe bak.
મિત્રો, આજે તમને હું જલધારા water Park લઈ આવ્યો છું, જે થી એન્ટ્રી લીધી, જ્યાં નગીનાવાડી છે અને ત્યાંથી એન્ટ્રી લઈશું.
Aa ben şu vlogu izlerim hacı ya. Ohohohoho.
ના જે છે 70 rupees
Hı.
Gömlek pantul giren var kanka.
છે, 70 રૂપિયા છે, થોડા વધારે 50માં જોઈએ અને
İçeri su basmamışlar amına koyayım. Havuzun baksana duvarlara.
İçeride mayo giyen yok.
સ્કૂટરના લગભગ 30 કે 40 રૂપિયા હશે. 9 વાગ્યાથી ચાલુ થઈ
Kanka süper, sana bir şey söyleyeyim mi? Müthiş. Oo.
Ananı sikeyim.
Oha!
હોય છે.
<laughs>
Müthiş üstü müthiş.
મિત્રો, આ ગેમ ઝોનનો વિડીયો આપણે બનાવેલો છે.
Dalga havuzu ama baksana dalganın gidişi görüyorsun.
<laughs>
મિત્રો, આ ગેમ ઝોનનો video આપણે બનાવેલો છે,
Meksika dalgası oluyor.
<laughs>
ડિસ્ક્રિપ્શનમાં લિંક મળી જશે, વિડીયો જરૂરથી જોઈ લ્યો. આગળ પણ એક એમ્યુઝમેન્ટ પાર્ક છે, આનો અને આમ્રપાલી 450 છે Ticket.
Oğlum ne eğlenceli duruyor lan. Oğlum şurada köpek gibi eğleniriz bak.
આપણે એને કહું છું, અંદર તમે અંદર તમારે
Virüs kapar mıyız buraya girsek?
Ya muhakkak kaparız.
કિચકિચ ના કરવી હોય તો આ નું
Sence?
Bence
અને
Ya ama işte
kapmayız.
વોટર પાર્ક જો મજા લેવું હોય તો અહીંયા deep swimming pool
iğne mine olup ilaç milaç alırsak bozmayabilir.
Bak ha.
છે, આગળ જવાની મનાઈ છે, એટલે સ્વિમિંગ પુલનો જો મજા લેવું હોય તો અહીંયા તમે આવી શકો છો.
Dalga havuzu. Hop.
પૂરું ભરેલું નથી જો કે, પણ તમે છપછપિયા અહીંયા કરી શકો છો અને
Kanka deniz şekli, millet birbirini yukarı atıp taklattırıyor.
Bu dalga havuzu her zaman çalışmıyor.
થોડીક ડાઇવિંગ વગેરે પણ કરી શકો છો.
Çalışacağı zaman toplanır millet.
Ha, onlar
આપણે અહીંયા
O zamanı görmek
şimdi bekliyor.
લિફ્ટનો ચાર્જ બદલી જે છે અને Locker જ છે, એક બેલ્ટ તમને આપવામાં આવશે અને એ બેલ્ટથી તમારું લોકર ખુલી જશે.
isteriz. Abi her su birikintisinde yoğunluk var amına koyayım ya.
Çöldeki hayvanlar gibi amına koyayım.
અને ખાસ મિત્રો વાત એ છે કે લોકરમાં તમે મોબાઈલ કે કોઈ કિંમતી વસ્તુમાં આવી
Su bulan gelmiş başına.
Hani ufacık bir tükürük birikintisinin önünde 50 tane insan var.
છે હાઈટ લગભગ Area કહું તો અને બે યુરિનલ હતા
Ha bak.
<laughs>
અને અંદર નાવા વોશ એરિયા કહું તો
Baksana.
Burada bu kombinle yatağa kuruyunca.
6 શાવર હતા. એટલે મને નાનું લાગ્યું બીજા વોટર પાર્ક કરતાં અને ભીડ મને બીજા વોટર પાર્ક કરતાં બહુ લાગી. હવે મને ખબર ના પડી કે એટલે આવું બધું હતું કે પછી દર વખતે આવી ભીડ હોય છે, કેમ કે વધારે ભીડમાં kids section
Baksana kanka her yerde bir yoğunluk var. Ha şurada duş işini aradan çıkartırdık.
Reis burada şampuanlasak kafayı kimse de herhalde bir şey demez bize yani.
છે જ્યાં rides કરી શકશે 2-3 વર્ષથી લઈને.
Şampuanla közden doğal.
અને આવા કંઈક ઝરણા મૂકેલા છે જ્યાં નાહવાની અનેરી મજા પડશે, જ્યાં
Sana.
Hatta millet rica eder bana da avucunu gösterir.
મોટેરાઓ નાહી શકે છે. પણ આ બધી પરવાનગી
<laughs>
Sıkı versene diye.
હતી અને ગાર્ડ બાળકો તમને જણાવી દઉં આ
Bak bak bak.
Ha.
જોવા મળશે, પણ એમાં સારું છે જોડે મોટા બાળકો માટે નાહવા પણ ખાઈ લાગી જશે, કેમ કે સચ્ચું કહું તો દરેક સેક્શન છે અને મીડિયમ સેક્શન એક હોય છે એ અલગ છે, જ્યાં મોટેરાવ ને મીડિયમ મોટેરાવ ને બાળકો બધા એક જોડે જાય છે.
Hop. Hop.
જે હું સૌથી અહીંયા છે બાળકો અને ફોટો.
Her şeyden su fışkırıyor kanka.
એક વસ્તુ મને સારી લાગી કે બાળકો માટે એક નાનું મધર ફાધર પણ અંદર અને અહીંયા છે જ્યાં લગભગ 3
Amına koyayım suyun renge baksana ya.
Aşağıda ne bekliyorsunuz amına koyayım?
રાઇડ્સ છે.
Herkes bir yere bakıyor.
એક વાળી અહીંયા માત્ર એક જ રાઈડ છે જે 8 નંબરની ટ્યુબ
Aşağı inmeye korkarız amına koyayım, bizi mi dövecekler diye.
Kanka bak. <laughs>
છે.
Bak güm diye bak girdi bak lava bak.
ટ્યુબ વાળી અહીંયા માત્ર એક જ રાઈડ છે જે 8 નંબરની ટ્યુબ છે અને એમાં પણ તમે જોવો, બાપ રે બાપ.
Bak bak bu kaydı. Bak bu kaydı. Hop gü. <laughs>
એટલે મેં એ રાઈડ કરવાની વિચાર ના કરી, કેમ કે એ રાઈડમાં જો હું ઊભો રહે તો મને લગભગ 0.75 કલાક અથવા 1 કલાકે મારો નંબર આવવાનો થશે.
Şurada cepte sigara çakmak varken akarız şurada amına koyayım ya.
જે અત્યારે તમે જોવો છો 1 કલાકે તમારો વારો આવે.
İndiğimiz gibi cepleri yok bir sigara yakarız.
એટલે અત્યારે આ તમે જે 4 રાઈડ જોઈ રહ્યા છો, 3થી 4 રાઈડ્સ આ મોટેરાઓ માટેની છે, જેમાં 14 વર્ષથી ઉપરના લોકો આને એન્ટ્રી છે.
Hindistan vlogu mu çeksek ya? Deli özendim şu an. Hindistan'a falan gidersek bu aquaparktan falan yapmak lazım.
3 રાઇડ્સ અહીંયા નીકળે છે, ઠીક છે.
Ya Hindistan çok problem ya.
અને એક આપણે જે ડુંગળીવાળી શરૂઆતમાં જોઈને એ રાઇડ્સ.
<laughs> Input ama La Forme input 7.
હવે ડુંગળીવાળી રાઇડ્સ મેં દોસ્ત અને એક આપણે જે ડુંગળીવાળી શરૂઆતમાં જોઈને એ રાઇડ્સ. હવે ડુંગળીવાળી રાઇડ્સ મેં દોસ્ત મિત્રો ટ્રાય કરી.
Cansın kardeşim.
ડુંગળીવાળી રાઇડ્સ બહુ જ મિત્રો સ્લો હતી, વચ્ચે બિલકુલ ગભરામણ થવા લાગી.
Input output.
એટલે મેં તેમાંથી નીકળી જવાનું વિચાર કર્યો અને માંડ માંડ હું નીચે પહોંચ્યો.
You what?
બહુ જ slow ride હતી.
Ya durun oğlum ya.
રાઇડની ક્વોલિટીની વાત કરીએ તો રાઇડની ક્વોલિટી સારી એવી છે. હવે ભૂખ લાગી હોય તો તમે અહીંયા જોઈ શકો છો.
Abi burada ciddi yemek problem ama ya.
જમવાની ફૂડની વાત કરું તો પ્રાઇસ સારું પણ ટિકિટ લેવા માટેનું તો જલધારામાં છે લેવાનું.
İşte burada havuz suyu yorar abi, ne yiyeceğim? Baksana yemek alanındaki yoğunluğa baksana.
તો હવે ત્રણેયની લાઈન અલગ અલગ છે, તો એક એકની વસ્તુની લાઈનમાં ઊભું રહેવું પડશે ને ત્યાં તમારે વારો આવશે.
Reis ağız suyu yorar değil, buraya ağzın burnu falan bantlayıp gitmek lazım. Orospu çocuğum çok fena hastalık kaparız.
Baksana kanka yoğunluğa.
ફૂડ બહુ સરસ છે, ફૂડ
Heh.
Sana bir şey diyeyim mi yeri?
તાજું આપ્યું અને
He.
Gece mece gözümüz açılmaz amına koyayım.
સારું આપ્યું, પણ આ વ્યવસ્થા જલધારા વોટર પાર્કને સુધારવાની
Sen adamlar
İş ya.
જરૂર છે.
kenarlarını bile kesmiş, daha ne yapsınlar?
હવે તમે વિચારો, આવી માહિતી તમને ક્યાંય
Afiyetle yeriz kanka.
Sana söyleyeyim müthiş.
પેલા જે ફૂડ બ્લોગર બનાવે છે વિડીયો એ તમને આપે છે? નથી આપતા, કેમ કે એમણે પૈસા લીધા છે
Ananı sikeyim sen ya.
Müthiş üstü müthiş.
મિત્રો. તો ક્યાંથી કઈ કોઈ ખોટી વસ્તુ કરશે, ખોટી વાત તમને જણાવશે?
O ne? Tereyağı mı?
Margarin.
તો આપણે જ્યાં સાચું હશે ત્યાં સાચું કહીશું, જ્યાં ખરાબ છે ત્યાં ખરાબ.
Margarin.
Reçel.
બધા લોકો બૂમ પાડી રહ્યા હતા કે ફૂડની સર્વિસ બહુ ખરાબ છે.
Oo. Daha ne? Servis
ફૂડમાં મિત્રો મને
Bu ne?
bokareke.
ખાવામાં શું કહેવાય છે, આપણે ભેળ ને એવું બધું પણ લેવાનું હતું,
<laughs>
Reçelim geldi.
તો જેના લીધે મને બહુ જ તકલીફ થઈ અને આઈસ્ક્રીમ લેવાની હતી. બરોબર છે મિત્રો, પર પબ્લિકને સર્વિસ મળે મિત્રો
Oğlum aç kalmayız lan burada.
Bir şekil yeriz ya.
હતી.
<laughs> Bir şekil yeriz.
કોઈ બહુ મોટો વોટર પાર્ક નથી.
Patates koymayın ya.
તમને હું કહી દઉં, જો આપણે ત્યાંથી એન્ટ્રી કેટલા વિભાગ
Bir pizzacı buluruz ya.
Şekil yeriz ya.
હોય છે, kids swimming pool ના રાઈડ વાળી પણ
Abi şu havuzların içine git be amına kodum çocuğu. Sağa sol tarif etme, anladık amına kodum. Kaydırak var ya.
પાર્કની મોટી rides water park મિત્રો.
Harbi ya, buradan yemek yesek var ya güm diye havuza bırakırız ilk kaydıraktan sonra.
અત્યારે આ રાઈડ વેવ પુલ નથી.
Ha.
હવે તમે ભીડ જોઈ શકો છો કેટલી
Evet.
Başladı bak dalga havuzu.
ભીડ છે
<laughs> Herkes toplandı.
Dalgamız başlamıştır. Hadi hayırlı uğurlu olsun.
અહીંયા. આ વોટર પાર્કના માર્ક્સ
Kanka amına koyayım, ne özelliği var bu dalganın ya.
Çek be orospu çocuğu. Çek bor ha.
બધી વસ્તુ કહીશ નહીં.
સ્વિમિંગ પુલ કહીશ, કેમ કે જે રીતે બનેલું છે, મેં જ્યારે સ્વિમિંગ શીખી તો આવી રીતનું સ્વિમિંગ પુલ છે.
Oğlum çalışmaz ki. Su bir şey yapamaz ki bunları kaldıramaz.
વાસણામાં જો લોકો ગયા હોય તો આવી રીતનું સ્વિમિંગ પુલ ઊંડું હોય છે.
Harbi böyle bir dalga yok ki.
બસ એની અંદર જ આ લોકોએ થોડું હિંચકા મારવાનું કરી દીધું છે, એટલે કોઈ Swimming pool કહીશ, wave
Kuzey Denizi lazım bunları kaldırmaya.
Baksana ya.
પુલ છે જ નહીં, હું આવું જ માનીશ અહીંયા, બરોબર છે. અને જે લોકોને માનવું છે કે વેવ પુલ છે, તો 15 મિનિટમાં મિત્રો માત્ર 5 મિનિટ કે 6 મિનિટ વેવ પુલ આ લોકોએ ચાલુ કર્યું છે.
Millet boykota girdi baksana, çıkıyorlar.
પબ્લિકને બોલાવી 10 મિનિટ રાહ દેખાડી, 5 મિનિટ ચાલુ કરીને ભગાડી દીધી.
Sikerim dalgasında diye. Biri poşet atıyor kanka baksana, biri poşet attı bak.
પબ્લિકને બોલાવી 10 મિનિટ રાહ દેખાડી, 5 મિનિટ ચાલુ કરીને ભગાડી દીધી.
Bak biri havaya kalktı bak, poşet attı bak, hop göm.
મતલબ ઉલ્લુ બનાવવાની પરફેક્ટ સ્કીમ છે. ચલો મિત્રો, વેવ પુલ જોયા પછી હવે
Ananı sikeyim.
Bu ne oğlum?
છેલ્લું સેક્શન વધે છે, જેમાં મીડિયમ રાઇડ્સ આવે છે.
Reis bura abi eğlence yeri değil de hapishane gibi amına.
medium રાઇડ્સમાં બધાને એન્ટ્રી છે, બાળકો હોય, મીડિયમ
<laughs> Baksana kanka.
Harbi toplama kampı gibi ya.
બાળકોને, બહુ નાના બાળકોને નથી એન્ટ્રી અહીંયા, બધાને એન્ટ્રી છે.
Kanka kaydıran sonu yok. Suyu o kadar basmışlar ki bak kaydıran sonunda suya oturuyorsun.
બાળકો હોય, મીડિયમ બાળકોને, બહુ નાના બાળકોને નથી એન્ટ્રી અહીંયા, પણ મીડિયમ બાળકો જે હોય 8-10 વર્ષના અને મોટા એમના મધર ફાધર, તો
Havuz o kadar dolmuş ki su taşmış amına.
Harbi su normalde çok adam olduğu için taşmış herhalde.
એમને એન્ટ્રી છે. તો હવે મિત્રો અહીંયા આ એપિસોડ હું પૂર્ણ કરું છું.
Oo, ulan ne keyiflendim amına koyayım ya.
તમને I hope કે બધી માહિતી મળી ગઈ હશે. વધારે તમારે જાણકારી લેવી હોય તો તમે મને instagram ઉપર મેસેજ DM કરી શકો છો, હું તમને ત્યાં reply આપીશ.
Ya bir tane daha vardı. Benim dediğim o video değil ya. Benim dediğim o video değil. Bir Hindistan'da böyle bir havuz vardı, herkes atlıyordu. Hindistan havuz yazayım dur. Havuz.
O Türkiye reis ya.
Hayır oğlum ya.
India Pool yaz, belki yabancılarda çıkar.
India pool. Havuz.
Havuz?
<laughs> India havuz.
<laughs> Bu neymiş?
This video of an Indian pool is going viral and a
Bu ne ya?
Yok yok, bu şey, bu festivalleri reis.
lot of people are shook.
Ha,
So basically this is a giant
Festival festival.
Buna gitmeyi düşünüyorduk.
Şimdi bokunu.
<laughs> O ne lan?
oğlum suyun rengine bak.
Harika. <laughs> Harika.
Süper.
Ananı sikeyim ya. Üf. Hadi girdik neyse de reis, bir de bu orası yani bu kardeşlerle temas halinde olacağız sürekli ya.
<laughs>
Elleyecek melleyecek amına koyayım.
Abi süper ya.
Sonra yüze maske takar gireriz buraya ya.
Telefonu poşete takıp koymuş baksana.
Bak bak su atıyor suratına. Orospu çocuğun yumruğu bir koyarız orada linç ederler bizi ama.
<laughs> Oğlum eğlenceli gözüküyor, ben size bir şey söyleyeyim mi?
Ya reis eğlenin bak, eğlenmesine eğlenirim de bak.
Soldakinin mayoya baksana, az geri al. Soldakinin mayoya bak.
Kimin?
Donla girmiş oğlum, mayo değil ki, Levi's.
Girer abi girer, bozmaz.
Ananı sikeyim vallahi boxer'la girmişler.
Superman boxer'ı.
Baksana adama.
<laughs> Levi's Superman boxer'ı.
Ya reis şuranın içinde hadi eğlendik meğlendik makarasını tamam girdik, sağından bir tane iğrenç bir lavuk suratına su atıyor ağzına ağzına.
Eğlenir, sen de ona at.
Sana bir şey diyeyim mi? Dönüp güm diye yumruğu çenesini çıkartırız.
Şu sudan bir bardak içeceksin. Kaç para?
Sana bir şey diyeyim mi? İçmem. Çok para. 100 bin lira falan.
10 bin, tak 10 bin, tak 10 bin dolara şu suyu emerim lan.
Direkt seruma yatarsın ya.
Ben 10 bin dolara bunu içerim. Oradan da direkt hastaneye giderim. Midemi yıkatırım direkt komple.
Kral harbi su çok pis ya.
Kanka bu su bak sana bir şey diyeyim mi Batu?
Oğlum bir yoğun bir havuz vardı ama.
İshal bak. İshal. Efendime söyleyeyim.
Ohoho.
Mide bulantısı bunların olmama ihtimali yok. Sıfır.
Aynı yer herhalde bu deminki. Delhi diyor yine bak.
Kanka her yeri böyle ki bu memleketin ya.
Delhi'nin havuzlar yanayi.
Kızlara zoom atıyor ya. Of.
<laughs> Şura var ya deli akar oğlum, manyak mısınız
Eyvah.
Ya oğlum.
ya? Hala dediğim videoyu bulamadım kanka. Heh. Dalga havuzu he. Yoğunluk burada normal gibi. Burada yoğunluk normal gibi. Böyle. <laughs>
Dalga havuzu ha, dalga havuzu.
Şu dalgayı yapmak için ne elektrik harcadı şu kadar insan yoğunluğundan ya.
Ananı sikeyim iyi vuruyor ya dalga.
<laughs>
Yavaş hoşumuza gitmeye başladı.
Oley! Oley! <laughs> Oley çekeriz burada.
Kral bizim taşaklar burada da fokur fokur eder zıpladıkça.
Abi dediğim videoyu hala arıyorum ya.
Zenci bir link attı o mu?
Ay.
Bakıyorum.
Havuz değil ama.
<laughs>
<laughs>
Oo. <laughs> Ananı sikeyim.
Bunun full videosu lazım.
<laughs>
Bunun full videosu lazım. Zence bunu bul. Bunun full videosu lazım. <laughs>
Oğlum ama
Kanka süper.
kanka süper de mesela ben şundan çekiniyorum. Bak buraya gittik.
Tamam.
Çekiyoruz.
Tamam.
Ya buna binmemiz lazım ya.
<laughs> Tamam bindik.
O problem kanka. Bunu nasıl bineceğim? Baksana şu adamlara amına.
<laughs> Vallahi akar burada ya.
Bunun tam hali lazım.
Bak ya abi.
Ya reis 100-200 bin izlenecek diye de ölmeye gerek var mı amına koyayım ya?
Ya oğlum bu fena akar ya. Manyak mısın ya?
Ananı sikeyim ya. Adamlar ayakta duruyor kanka alette.
<laughs> Alet sallanıyor. Kökünden sağdaki alet sallanıyor kanka bak. Şuna bak.
<laughs> Baksana kanka. Oğlum şu yuvarlak dönen dalganın adı ne? <laughs> Şu karşıda dönenlerin dönme dolap mı ha? Dönme dolabı birinin hızına bak.
Bu yapay zeka değildir değil mi?
Gerçek abi gerçek.
Bana sen dönme dolaplardan bir soldakinin bir sağdakinin hız farkına bak. O kadar kafaya göre bak.
Kanka o çocuklar alttan vuruyor bak bak. Şu piç ekip bak. Onlar kendileri hızlandırıyor.
<laughs> Ha, bak sen büyüklere bak. Büyüklerin hız farkına bak.
Bir uçuyor biri duruyor. Ananı avradını sikeyim.
O döndüren ekip ters dönecek neredeyse. Baksana dönüşü onların. Bak bak.
<laughs> Bak bak.
<laughs> Bak bak. Bak alttan geliyor şimdi bak. Yukarı çıkacak şimdi. <laughs>
<laughs>
Abi bunun tam hali lazım. Bunu izlemem lazım ya.
Bakıyorum da yok ya.
Dur bakayım.
Full hali
DM'den attım demiş. Dur bakayım.
atan varsa.
Harbi o kabinin içinde olmak isterdik ya.
Ya beyler şurada eğlenmem diyen varsa yemin ediyorum kendini sorgulasın ya.
Aa buldum. Vallahi atmış.
At bakayım çete. Haydi bakalım.
<laughs> Harbi buymuş.
Beyler sessizlik.
Nereden buldun bunu amına koyayım?
Oh.
Hani bizim ekip nerede?
Çok iyi. Zore, zore. Şarkılara bak şarkılara. <laughs> Beyler bir şey söyleyeceğim. Şarkı ağır akmıyor mu?
Bu ülkeye ısındık ya.
<laughs>
<laughs> Her yerde insan var amına koyayım ya.
Her yerde havada uçan insan var.
İnsan olmayan bir kare yok ya. Baksana her yerde insan uçuyor amına koyayım.
Oğlum çok çok korkunç ya.
Buraya elektriği nasıl sağlıyorlar acaba ya?
Oğlum yer kalabalık yok kalabalık. Ananı sikeyim her yer çok kalabalık.
Bu makineler nasıl dayanıyor ya?
Beyler Türkiye'de bir yer kapatalım böyle doluşalım içine. <laughs> Allah.
Ya orospu çocukları bir de nasıl salıyor kendileri ya.
Şu sağdaki alet çok hareketli ya. O aletin oraya gitmesi lazım. <laughs>
Bir de
<laughs>
Zence bir sonraki vlogdan şundan.
Vallahi bunu yapacağım ya.
<laughs> öldük amına koyayım ya.
Oo benim ekip girdi he.
Heh.
Oğlum 6 kişi var şurada amına.
En orospu çocuğu alet.
Ayakta.
En orospu. Ananı sikeyim başladılar bak başladı başladı.
Hepsi ayakta.
Hop.
Yan tarafta kadınlar var bak.
Bak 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 bak.
Bir taraf kadın bir taraf erkek.
Hop.
<laughs> Onlar ağır tırdan gidiyor.
Herkes onları bekliyor şu an bak. Hepsi durdu.
Oğlum bu insan gücüyle dönüyor.
Aa harbi lan altta çeviriyor. Baksana lavuk altta çeviriyor.
Heh.
Bak bak morlu lavuk var gömlekli.
Heh.
Eyvah eyvah elektrik de gelmemiş daha ananı sikeyim.
<laughs> Hamster mısın amına koyayım ya?
<laughs>
Ha.
Aleti manuelle öldük amına koyayım ya.
Şarkı marka ağır aktı, video ağır aktı. Baksana oğlum, bir de kimsenin ölmemesi garip ya.
Ya reis bunlar ölüyorsa da çok tatmin olur ki ya. Kalabalığa baksana amına.
<laughs> Editler meditler müthiş.
Ortadaki
Ananı sikeyim, adam ayağıyla döndürüyor kanka.
<laughs> Yürüyor amına koyayım üstünde.
Oo, hamster mısın be orospu çocuğu, bu ne ya?
<laughs> Ciddi hamster.
Oo kanka cidden sıkıntı.
Gondolda bir taraftan biri bir taraftan biri mi itiyor amına koyayım?
Oo sıkıntı.
<laughs> Harbi şuradan aletten düşsen de reis yere düşmezsin ki birinin üstüne düşersin amına.
Oğlum buranın sahibi ne para basıyordu bak, onu da düşün.
Bak şu soldakinden düştüğünü düşünsene, direkt sağdakinin üstüne kafasına gidersin. Bunun sahibi kim kanka belirsiz ki ama.
<laughs> Ah, şarkı değişti.
Oğlum aletten kimse de inmiyor ha.
Baksana kanka, dumduma dumduma.
Burada bizim göt sikerli ya.
सभी जिले के अंदर जितने भी डीजे है उनको पाबंद करने और उनको जब्त करने के।
Ya sus amına koyayım ya. Hintçe öğrenesim var ya.
Ya Ay'a mı çıkıyor, Mars'a mı gidiyor, nereye gidiyorsa gitsin şu pisliğe bak amına.
Sabah 9 gibi <laughs> sabah 9 gibi oturacaksın, akşam 10 gibi ineceksin.
Adam Adam diyor ki Ay'a çıkıyor bunlar, çok hoplamayın.
<laughs> Ya ha böyle çıkarlar abi, baksana bu kadar çalışkan bir millet ben görmedim ya.
Anasını amına kadar yolu var kardeşim ya.
Ah. Aa, gondol şeyiyle makinist var.
10-10, 25-25 लाख तक के हमारे डीजे हैं। हम।
Abi çok kalabalık ya.
Eyvah eyvah. Ah, şu abiler neyi tutuyor acaba? Onlar da öyle mi sallanacak peşi sıra?
O kaynak yapmanın peşindeler.
Oo. Ananı sikeyim ya.
Başka alet yok mu kanka? Hep dönen şeyler mi var burada ya?
Ha başladı. Herkes dönmeye başladı reis. Kesit oraydı herhalde. Bak.
<laughs>
Ay. <laughs> Hepsi aynı anda. <laughs> Harbi Batu şuraya komple bir tanesini ekiple kapatacaksın. Topa
Süper video.
Süper video.
çekeceksin orayı ya. <laughs>
Öldürdü ya.